Yeni bir Minecraft videosu çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Sude.
Arkadaşlar
Evet, doğdum.
bugün size bir hack göstereceğim.
Bir de yeni bir seriye başlıyoruz.
Ama bu bölümde değil.
Survivor.
Bundan sonraki bölümde arkadaşlar.
Bu bölümde değil mi? Tamam.
Arkadaşlar bakın. Buradan normalde böyle hızlı koşarken böyle koşuyoruz değil mi? 12.2'de. Böyle koşuyoruz arkadaşlar.
<laughs> Tipim şekil önümden çek. Neredesin?
Bekle bekle. Bak. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım.
Ne yapıyorsun?
Niye kasıyor bu? Arkadaşlar bir sorun oluştu. Ne oldu?
Allah'ım onu mu göstereceksin? Şapkamı mı göstereceksin? Lan niye?
Arkadaşlar.
Ya vurma.
Arkadaşlar.
Pislik.
Lan ne kırdın? Arkadaşlar mesela buradan karşıya çok yavaş gidiyoruz. Bakın şu anda ben bütün hızımla koşuyorum. Bak şimdi.
Bakın.
Bakın şimdi arkadaşlar. Gel Sude.
Bir dakika.
Şurada böyle yarış yapacağız.
Ne yaptığımı bilmiyorum şu an.
<laughs>
Neredesin? Gel pis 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 pis.
Adıma gel. Gel.
Gel pis pis. Gel creeper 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 creeper. Dur bir dakika. Yüzümü bir görünür yapayım. Neden yapıyorsam. Lan. Neredesin?
Hadi gel adıma.
Neredesin? Burada mısın?
Uf, arkadaşlar. <laughs>
Dur dur tamam. Ben Metin telefonundayım. Bakalım bakalım bakalım. Bak. İsmini görmüyorum.
Öyle bakarken görmezsin tabii.
Görüyorum.
Arkadaşlar gel hadi. Öyle yarışma.
Niye? Dur bir dakika. Ay ben açım.
Ben de açayım da. Bende iki tık var. Arkadaşlar. Kırma lan kırma.
Lan.
Gel bak. Buradan ta şuraya kadar yarış yapacağız bak.
Çüş.
Tamam mı? Karşıya kadar yarış yapacağız.
Hı.
Arkadaşlar bir dakika sonra döneceğim. Arkadaşlar baya baya uzun bir süre oldu. Ben 15-20 dakika oldu.
Benim yüzünden. Abartma.
Sen koş bak. Arkadaşlar göreceksiniz. O koşuyor ya.
Bir dakika.
Bakın arkadaşlar. Başlayayım mı?
Başlamadım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben daha buradayım. Göster beni de.
İki tur attım abi.
Benim nerede olduğumu göstersene.
Arkadaşlar daha yeni geldi. Ben dördüncü turu atıyorum. Hatta 5. Geldim.
Evet, bu video burada bitti. Kaç dakika olmuş?
Bir dakika arkadaşlar. 3 dakika olmuş.
Of, az olmuş.
Arkadaşlar bu bölümde çok kısa olduğu için bu videoyu direkt atalım arkadaşlar. Bundan sonraki bölümde bu hack'i nasıl yaptığımı göstereceğim.
Ya öf.
Göstereyim mi?
Şimdi göster.
Şimdi olmaz.
Olur olur.
Olmaz.
Yarın mı yapacağız?
Hı?
Arkadaşlar bugün günlerden Cuma 23 Ekim.
Ananı nereye düştüm lan?
Biliyor musun pazar günü Semih'in doğum günü.
Videoda söylemek zorunda mıydın?
<laughs> Evet. Of.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hack çok güzel bir hack. Arkadaşlar bir dakika sonra döneceğim. Arkadaşlar döndük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Toolbox 4 diye bir oyun var.
Oyun.
Evet. Play Store'a veya App Store'a giriyorsunuz arkadaşlar.
App Store'dan olur mu?
Olur. Arkadaşlar Toolbox yazın. Toolbox.
Bir şey diyeceğim de burada internet sıfır çekiyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu yükleyin arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi böyle bir tane sandık, bir tane de elmas kılıç. Ona tıklayın. Yükleyin. Sonra aça basın arkadaşlar. Download'a basın. Download'da Block Launcher gelecektir. Birçoğun pro da olabilir, normal de olabilir. Ben normali kullanıyorum arkadaşlar. Block Launcher'a girin.
Block Launcher'da pek farklı bir şey yok ama programlar daha iyi.
Arkadaşlar bakın. Şimdi girdik şu Survivor'a. Ne ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi gece. Bakın arkadaşlar. Bir anda sabah yapacağım.
Ay çok garip.
Buradan.
Sadece geri alıyorsun. Bir şey yok yani.
Fly nerede arkadaşlar? Bakın. Hem sabah oldu.
Uçamazsın.
Uçamadım daha arkadaşlar.
Bugün uçmayı düşünüyor musun? Bir dakika.
Overworld oldu.
Ya.
Gördüğünüz gibi overworld tıkladım arkadaşlar. Ben buradayım.
O ne be? Nedir? Ender. Ay neyse işte.
End'e gittim arkadaşlar. Her zaman burada doğarsınız arkadaşlar. Hızlı yapmışım gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar biz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı Unutmayın.
Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Son bir poz vereceğim.
Dur dur, ben de geliyorum.
Geldi.
Lütfen dur. Dur bir ismin çıksın. Bekle beni.
Arkadaşlar durduruyoruz. Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi ton ton to to ton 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 to ton.
Oraya şarkı ekleriz. Sus. Şarkı ekleyeceğiz. Yes.
Ve görüşürüz.